Değerli bilgi yolcuları, Bilgi Frekans'a hoş geldiniz. Bu videodaki konularımız yine hayatımıza güzellikler katacak türden. Hepinize bol fayda getirmesi dileklerimle. Bazen yıldızım düşük, bana çok nazar değer, enerjim düştü, enerjim çekilmiş gibiyim gibi ifadeler çevremizden duymuş veya kendimiz söylemişizdir. Akla haliyle şu sorular geliyor. Bu enerji düşüklüğü nedir? Nereden kaynaklanıyor? Ve nasıl yükseltebiliriz? İnsan bedeni sadece gördüğümüz fiziksel bedenden mi ibarettir? Düşen frekansımızın bedenimize etkileri nelerdir? Bioenerji bedenimizin yani auramızın da beslenmeye ihtiyacı var mıdır? Bu sorular çerçevesinde araştırmalarımdan edindiğim değerli bilgiler bu seferki videomun konusu. İnsan bedeninin fiziksel ve ruhsal bedeninden başka enerjisel beden boyutu da vardır ki buna bioenerji beden deniyor. Bu bedenin diğer adları aura ve biyomanyetik alandır. Yani bu enerji bedenimizi koruyucu kılıfımız, manyetik zırhımız gibi düşünebilirsiniz. Birçok kişi enerji bedenimizin olduğundan ve bunun da beslenme ihtiyacı olduğundan, hatta bu boyutumuzun da hastalanabildiğinden ve şifalanmaya ihtiyacı olduğundan haberdar değiller. Bundan dolayı çoğu kişinin bu enerji bedenimizi tedavi eden, onaran enerji şifa kaynaklarından haberi olmuyor veya duysa da duyarsız kalıp ben inanmıyorum deyip geçebiliyorlar. Çünkü genelde bilmediğinize inanmazsınız. Mesela psikoloji de görünmez. Psikolojinin varlığı ve tedavilerini kanıtlamak, bilim kürsüsü oluşturabilmek için Sigmund Freud gibi birçok psikanalistler bu bilgileri reddedenlerle mücadele etmişlerdir. Uzaya astronot gönderip dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanana kadar dünyanın yuvarlak olduğunu söylemek bazı ülkelerde idam suçuydu. Yani bilimsel bilgiler ilk başlarda reddedilme, tartışma konusu olurlar. Hemen kabul görmezler. Ama artık öyle bir zamana gelindi ki inanmak ve bir an önce enerji bedenimize sahip çıkmamız, yani şarj etmemiz gerekiyor. Çünkü enerji bedenimizin bir frekans değeri vardır.
Sağlıklı bir insan bedeninin frekans değeri 1200 Gauss'tur. Bu değerin altına düşüldükçe hastalıklar başlar. Keza düşük frekanslarla düşünsel, zihinsel algılar bozuluyor. Yani hastalıklar ilk önce enerji boyutumuzda başlar. Enerji bedenimizdeki hasarlar, yırtık alanlar, çakralar vesaire onarılmadıkça fiziki bedenimiz ya tedavi olamıyor ya tedaviye yanıt vermiyor ya da iyileşmeler geçici oluyor. O halde enerji bedenimizin şifalanmasına nasıl katkıda bulunabiliriz? Enerji bedenin şifa kaynakları nelerdir? Sorularına yanıtla başlayalım. Bu alanda en bilindik yöntemlerden biri manyetik terapidir. Bir diğeri de bioenerji terapidir. Bu videomda manyetik terapi hakkında bilgi vereceğim. O halde manyetik terapi yani mıknatısla tedavinin geçmişine ve bilimsel araştırmaları hakkında kısaca değineyim. Manyetik enerjinin kullanımı binlerce yıl öncesine dayanıyor. Aslında en eski yazılı tıbbi metin olan Sarı İmparator'un M.Ö. 2000 civarında Çin'de yayımlanan Dahili Tıp kitabında sağlık dengesizliklerini düzeltmek için manyetik taşların uygulamasından bahseder. Eski Mısırlılar açıkça mıknatısların gücünü biliyorlardı. Efsaneye göre Kleopatra gençliğini korumak için boynunda manyetik bir taş takarmış. Antik çağın en ünlü Yunan doktorlarından Hipokrat, M.Ö. 460-370 kısırlığa karşı mıknatıs tozunu önermiştir. Rönesans'ın önemli hekimi Paracelsus'un 1493-1541 mıknatıslar vücudun yaşam gücüne enerji verir sözüne kaynaklarda rastlıyoruz. Paracelsus iyileşme sürecine başlamak için vücudun yaşam gücüne enerji vermek ve onu etkilemek için mıknatıslar kullanarak iltihaptan ishal ve epilepsiye kadar birçok hastalığı tedavi ederek mıknatısların gücünü savunmuştur. 600'de İngiltere'den Elizabeth I'in mahkeme doktoru olan William Gilbert, Magnetisme de Magnet adlı ilk bilimsel tezini yayınladı. Gilbert, dünyayı coğrafi kuzey ve güney kutuplarına yakın manyetik kutuplara sahip devasa bir mıknatıs olarak tanımlayan ilk kişiydi. Ayrıca lodestone kullanımının insan sisteminin birçok hastalığında faydalı olabileceğini doğruladı. Mıknatıslanmış taşlar için lodestone terimi, denizciler tarafından pusulalarda seyir aracı olarak kullanılan lodestone yani rehberlik taşı Orta Çağ döneminden bir ifadedir.
18. yüzyıldan kalma bir matematikçi ve doktor olan Franz Anton Mesmer, yerçekimi alanlarının insan sağlığı üzerindeki etkileri üzerine doktora tezini yazdı. Evren boyunca ve vücudun içinde akan manyetik enerji olduğunu öne sürdü. Mesmer, vücudun manyetik kutuplara sahip olduğunu ve hastalığın bu kutupların evrensel manyetik akış ile aynı hizada hareket etmesinden kaynaklandığını düşünüyordu. Nöbetleri ve diğer koşulları tedavi etmek için mıknatıslar kullanmayı denedi. Mesmer, manyetizmanın zihinsel hastalıkları doğrudan ve diğer koşullara dolaylı olarak tedavi edebileceğine inanıyordu. Şifacı olarak Avrupa'yı dolaşarak ünlü oldu ve daha sonra Paris'te bir manyetizma salonu açtı. Yine Kastamonu İl Halk Kütüphanesi'nde yer alan Osmanlıca 18. yüzyıla ait bir risaleye göre mıknatısın dinsel, büyüsel ve tıbbi işlevleri hakkında yazılı kaynak mevcuttur. Burada Hazreti Süleyman'a Cebrail aleyhisselam tarafından getirilen bir taşın doğumda zorlanan eşi Belkıs'ın kolay doğum yapması için mıknatıs taşının sol uyluna bağlanmasını söylediği ve bu şekilde kolay doğum yaptığı bilgileri yer almaktadır. Yani binlerce yıldır şamanların, Çinlilerin, Mısırlıların ve Yunanlıların sağlık ve iyileştirme amaçlı kullandığı, ki buna İbn Sina da dahildir, magnetlerin tekrar keşfi NASA'nın Ay seyahatleriyle birlikte başlamıştır. Çok sağlıklı bir şekilde uzaya gönderilen astronotların sağlıklı olmaları için her imkanları sağlanmasına rağmen görev dönüşlerinde kemik erimesi, depresyon, uyku ve konsantrasyon bozuklukları, nedensiz baş ağrısı ve yorgunluklar yaşamaları bilim adamlarını bu konuyu araştırmaya itti. Ve görüldü ki dünyanın manyetik alanı dışına çıkıldığında beden tüm denge ve gücünü yitirmekte, bu problemleri yaşamaktaydı. 20 yıldan uzun süren araştırmaların ardından Japon bilim insanı Dr. Nakagawa bu zayıflamış manyetizmanın bir sonucu olarak manyetik alan eksikliği sendromunun var olduğu sonucuna varmıştır. Sorun 1976 yılında Japon bilim adamı Dr. Kyoichi Nakagawa tarafından manyetik alan eksikliği sendromu olarak tıp literatürüne geçti. Aynı bilim adamının 12.000 kişi üzerinde yaptığı magnet terapisiyle %90'lık bir memnuniyet ve iyileşme görülmüş, %10'luk kısım ise herhangi iyi ya da kötü bir etki görmemiştir. Bu araştırma sonucunda da Japonya Sağlık Bakanlığı manyetik terapiyi destek terapiler arasında onaylamıştır. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü tarafından da manyetik terapi kabul edilmiştir. Asıl sorun şu ki Dünyamızın manyetik alanı son 200 yılda ani bir düşüşe geçmiştir. Bunun olumsuz etkilerinin insan ve doğa yaşamında artan bir şekilde görüleceği bilim adamlarınca belirtilmektedir. Discovery kanalda bu konu hakkında yayınlanan bir belgeselde buna değinilmiş, kutup değişiminin yol açtığı bu manyetik alan düşümü sonucunda şu an dünyanın manyetik alanının Gauss değerinin insan bedeninin ihtiyacı olanın çok altında olduğu belirtilmiştir. Bu sendromun semptomları omuzlarda sertlik, sırt, baş, bel ağrıları, fibromiyalji, uyku ve sindirim düzensizliği, kan dolaşım problemleri, genel yorgunluk, omuzlarda, sırtta ve boyunda sertlik, göğüs ağrıları, baş ağrısı, başın ağırlığı, baş dönmesi, alışılmış kabızlık olarak açıklanmış. İşte manyetikler, manyetik alan eksikliğine bağlı gelişen konularda yararlar sağlar ve bedeninizin gereksinim duyduğu manyetik dengeyi yaratır. Geleneksel mıknatısla tedavi, İkinci Dünya Savaşı sonrasında antibiyotiklerin ve biyokimyaya dayalı tıbbın gelişmesiyle ilgiyi yitirdi. Yani mıknatısla terapi yeni değil, geleneksel bilgilerdendir. Ancak günümüzde mıknatıs terapisi kullanımda yeniden bir canlanma başlamıştır. Dünya genelinde 45 ülkede resmi olarak onaylanmış bir terapi türüdür. Günümüzde manyetik alan hakkındaki araştırmalar Kirlian fotoğrafçılık ile görünür hale gelmiştir. Günümüz araştırmalarında elde edilen bilimsel yayınlardan ve manyetik alan eriticileri hakkında bilgilerden de kısaca bahsedeyim. Manyetik alan doğrudan gözle görülemeyen veya kolayca hissedilemeyen fakat sonuçları görülebilen veya hissedilebilen bir olgudur. Manyetik alan hareketli ve elektrik yüklü zerrelerin güç etkisinde kaldığı boşluk olup atomların içindeki elektronların çekirdek etrafında ve kendi etraflarında dönmeleri sonucu oluşur. Tüm maddeler, dolayısıyla tüm canlılar zayıf ya da güçlü birer manyetik özelliğe sahiptirler. Her mekanda, dolayısıyla tüm canlıların içindeki ve dışındaki tüm boşluklarda yüksek ya da düşük birer manyetik alan mevcuttur. İnsan vücudu aslında her hücrenin kendine özgü elektrik devresi olduğu bir elektromanyetik makinedir. Paulines 2002. İnsan vücudundaki manyetik alan, biyoelektrik yüklerinin hareketinden meydana gelir. Hareketli elektrik yükleri manyetik alan oluşturur. Biyoelektrik oluşan herhangi bir bölgede mutlaka manyetik alan vardır. Dolayısıyla kalp, adale, sinir ve beyin gibi organlar belli bir manyetik alana sahiptir.
İnsanı oluşturan maddelerin birbirleriyle haberleşmek için kullandıkları manyetik alanın sinyalleri birbirleriyle uyum içindedir. Bu sinyaller dünya manyetik alanı ile de uyum içindedir. Vickery 2002. İnsanın kendi iç manyetik alanı ile dünyanın oluşturduğu manyetik alan arasındaki uyumluluk çeşitli nedenlerden dolayı bozulabilmektedir. Sebeplerden biri dünyamızın kalp ritmi olan Schumann rezonansının son yıllarda hızla yükselmiş olmasıdır. Rezonans değeri 7 Hz'den 15 Hz'e yükselmiş ve günümüzde yer yer ölçülemez olmuştur. Bilim insanları kutupların yer değiştireceğini varsayıyorlar. İnsan vücudunun manyetik alanla olan dengesini bozan etkenlerden bir diğeri de elektrosmog adı verilen teknolojik ürünlerdir. Teknolojinin beraberinde getirdiği elektromanyetik kirlenme, insan sağlığını tehdit eden ciddi unsurlardan birisidir. Elektrosmoglara örnek vermek gerekirse, yüksek gerilim hatlarından cep telefonu ve internet dalgalarına, radyo ve TV dalgalarından ev ve iş yerlerindeki bilgisayar, uydu sistemleri ve elektrikli diğer elektronik eşyaların yaydığı elektromanyetik dalgalara kadar maruz kalınan elektromanyetik kirlilik, beyinden hücrelere gönderilen sinyalleri engelleyerek vücudun bağışıklık sistemine zarar verir. Paulines 2002. Bilim insanlarının yaptıkları araştırmalara göre elektrosmoglar genel keyifsizlik, yorgunluk, boyunda sertlik, göğüs acısı, hafıza kaybı, baş ağrısı, migren, kalp ritim bozukluğu ve kan kimyasında değişime uğratma, sindirim ve dolaşım sorunları oluşturabilmektedir. Yani elektrosmog adı verilen teknolojinin beraberinde getirdiği elektromanyetik kirlenme, insan sağlığını tehdit eden ciddi unsurlardan birisidir. Cep telefonu zararları üzerinde birçok araştırma yapılmaktadır. Kandaki zararlı proteinlerin ve toksinlerin beyne girmesini engelleyen, savunma mekanizmasını devre dışı bırakmayan, yorgunluk, baş ağrısı, deride yanma hissi ortaya çıkarmaya, yüksek tansiyona, baş ağrılarını, baş dönmesi ve dikkatin dağılmasına sebep olduğuna dair bulgular elde edilmiştir. TÜTEV 2002. Bu arada altını çizerek belirteyim. Manyetik alan eksikliğine bağlı çıkan şikayetler genelde nedeni belli olmayan şikayetler oluyor.
Ayrıca bu tür şikayetlerin nedeni de her zaman manyetik alan eksikliği tabii ki değil. Başka sebepler de olabilir. Manyetiğin nasıl bir etki mekanizması vardır, nasıl fayda sağlayabilir diye sorabilirsiniz. Organizmadaki hücre ve dokuların biyomanyetik zarla çevrili olduğu saptanmıştır. Bu zar organizmamızı çevremizde bulunan manyetik alanların zararlı etkilerinden korur. Her canlı hücre manyetik dalgalarla çevrilidir. Hücrelerimizin kapıları vardır. Hücre kapıları biyomanyetik alan ile çalışır. Eksikliğinde bu kapılar bozulur. Hücre kapılarını normalleştirerek vitaminler, mineraller, mikroelementler, proteinlerin hücreye alımı, sindirimi ve zararlı maddelerin organizmadan atılması prosesleri vardır ve bunu hızlandırır. Manyetik terapi, manyetik alanımızı şarj ederek frekansımızı yükseltir. Manyetik kirlenmeyi kaldırarak bizi radyasyondan, elektrosmoglardan korur. Bu sayede enerjimiz artar. Bu bilgiler ışığında görüldüğü gibi topraktaki minerallerin ve havamızdaki oksijenin eksilmesi gibi dünyanın manyetik alanı da eksilmiştir. Destek olarak yeterli Gauss değeri olan manyetik takılardan, manyetik nesnelerden üzerimizde bulundurarak kendimize destek olabiliriz. Manyetik terapi ile ilgili yine manyetik uyarım tedavi merkezlerinden de yararlanabilirsiniz. Ancak unutmayalım ki her yüklendiğimiz tedaviler tükenen tedavilerdir. Sürelidirler. Bu yüzden sürekli üzerimizde bulunacak manyetik ürünlerden kullanalım. Bu konularda yazılmış birçok doktor kitapları mevcuttur. Daha detaylı bilgiler için kitaplardan, farklı kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Frekanslarımıza saldırıldığını, düşen frekanslarla bağışıklığımızın düştüğünü, bu sayede de dayanıklılığımızın azaldığını farkında olalım ve frekanslarımıza sahip çıkalım. Kaliteli yaşamlarınızın olması temennimle sevgi ve şifa ile kalın. Hoşça kalın.